Arkadaşlar merhaba. Bu video Mersin Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğrencilerine ders seçimlerinde yardımcı olmak amacıyla hazırlanmıştır. Bu videoyu öncelikle Mersin Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nin ana sayfasına girdiğinizde şu an burada olmayan fakat videonun duyurusu geldiğinde şurada göreceğiniz ders seçim kılavuzu isimli duyurunun içinden ulaşacaksınız. Bu duyuruya tıkladığımızda iki tane linkle karşılaşacaksınız. Bir tanesi bu videonun YouTube bağlantı linki. Diğeri de ders seçiminde dikkat edeceğimiz hususları anlattığımız bir Word dosyası. Bu Word dosyasında ilk sayfada tüm bölümlerin bağlı bulunduğu lisans programlarını gösteren bir PDF dosyalarımız var, gizli. Bu dosyaya ulaşmak için Word dosyamızda okuduğumuz bölümde onun üzerine gelip tıkladığımızda o dosyaya ulaşabiliyoruz. Mesela sınıf öğretmenliğini açmak istediğimizde sınıf öğretmenliği linkinin üzerine tıkladığımızda sınıf öğretmenliği lisans programına ulaştık. Bu YÖK'ün yayınlamış olduğu sizlerin 4 yıl boyunca hangi dersleri alacağını ve bunların içeriklerini gösteren bir PDF kılavuzdur. Bu kılavuzu incelediğimizde, bunu biraz büyütelim. Dönem dönem hangi dersleri alacağınızı gösteriyor. Birinci sınıfın birinci yarı yılında, ikinci yarı yılında, ikinci sınıfın üçüncü yarı yılı, dördüncü yarı yıl, bu şekilde alacağınız bütün dersler burada gösterilmekte. Mesela sınıf öğretmenliğini açtık. Sınıf öğretmenliğinde okuyan arkadaşlarımız, birinci sınıfta okuyan arkadaşlarımız güz döneminde eğitime giriş, eğitim sosyolojisi, Atatürk İlke İnkılap Tarihi, yabancı dil, Türk dili, bilişim teknolojileri derslerinin yanında alan derslerinde ilkokulda temel matematik ve Türkiye coğrafyası ve jeopolitiği dersleri alacak. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Bazı dersleriniz maviyle çizilmiş, bazı dersleriniz pembe tonla, bazı dersleriniz de gri tonla. Aynı şekilde bunların kodlarında da farklılık olduğunu görüyorsunuz. MB kodlu, GK kodlu ve AE kodlu dersler. Bunlarla ilgili genel bilgiyi Word dosyamızın ilk sayfasında sizlere açıkladık. Daha sonra sizlerin bazı dersleri seçerken ders programında sorun yaşamamanız adına seçmeniz gereken gruplandırma, seçmeniz gereken şubeler var. Bu şubeleri Dikkat ederek ders programınızı seçmeniz gerekiyor. Word dosyasına geri döndüğümüzde sınıf öğretmenliği okuyan arkadaşlarımızın bilişim teknolojileri dersi için E, F ve G şubelerini seçmeleri gerektiğini görüyoruz. Aynı şekilde Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi dersi için sınıf öğretmenliği öğrencilerimizin F şubesi seçmesi gerektiğini görüyoruz. Devamında Türk Dili 1 dersi için G şubesini, Yabancı Dil 1 dersi için de B şubesini seçmeleri gerektiğini görüyoruz. Üst sınıflarda okuyan arkadaşlarımızın da bazı derslerde yine benzer kısıtlamaları mevcut. Mesela ikinci sınıf öğrencisi arkadaşlarımızın, ikinci sınıfta okuyan arkadaşlar sınıf öğretmenliği, öğretim teknolojileri dersi için G ve H şubesini seçeceklermiş. Eğer bu listede sizin bölümünüz yoksa almanız gereken dersten istediğiniz bir şubeyi seçebilirsiniz. Şayet size bir şubeyi seçmeniz söylenmişse o şubeyi seçin. Listede adınız yoksa istediğiniz şubeyi seçebilirsiniz. İkinci sınıfları incelediğimizde mesela Türk Eğitim Tarihi dersini görüyoruz meslek bilgisi derslerinin içinde. Ancak burada ikinci sınıf öğrencileri için Türk Eğitim Tarihi dersi yazılmamış. Dolayısıyla Türk Eğitim Tarihi dersinden istediğiniz bir şubeyi seçebiliyorsunuz. Aynı şekilde 3. sınıfta da sınıf öğretmenliği okuyan arkadaşlarımız sınıf yönetimi ve etik ve ahlak, eğitimde etik ve ahlak dersini seçecekler. Burada bakıyoruz, bu derslere ilişkin 3. sınıf öğrencilerine bir kısıtlama gelmemiş. Dolayısıyla bu sınıf yönetimi dersi ile eğitimde etik ve ahlak dersinden istediğiniz şubeyi seçebilirsiniz. Arkadaşlar burada özellikle 1. sınıf öğrencilerimiz için Prolis ders kayıt sistemi üzerinde nasıl ders kayıt yapılacağını uygulamalı bir şekilde göstermek istiyorum. Birinci sınıf öğrencimize bakıyoruz. Sibel Esen isimli yeni öğrencimiz Sosyal Bilgiler Öğretmenliği programına kaydolmuş. Kendisinin yapması gereken şey öncelikle size duyurmuş olduğumuz Word dosyasından Sosyal Bilgiler Öğretmenliği programının lisans programını açmak. Sosyal Bilgiler Öğretmenliği lisans programına baktığımızda birinci sınıfta alması gereken dersler, birinci sınıf birinci dönemde eğitime giriş, eğitim psikolojisi, Atatürk İlke İnkılap Tarihi, yabancı dil, Türk dili ve bilişim teknolojileri şeklinde görülüyor. Şimdi ders kaydı ve tabii ki alan dersleri, sosyal bilgilerin temelleri, genel fiziki coğrafya. Tekrar Word dosyamıza döndüğümüzde Öğrenciler sosyal bilgiler öğretmenliğinin hangi şubeleri seçeceğine baktığımızda bilişim teknolojileri dersi için C ve D şubesini seçeceğini görüyoruz. Buradan bu dersler genel kültür grubunda olduğu için ve zorunlu ders olduğu için ders seçerken burası önemli. Buna dikkat edin. Bakın genel kültür başlığı var grubunda. Pembe yazıyor GK. Ders seçim ekranına girdiğimizde burada genel kültür zorunlu, genel kültür seçmeli dersi görüyoruz. Bu dersler zorunlu ders kategorisinde yer aldığı için genel kültür zorunlu turuncu klasöre tıklıyoruz. Burada yeni bir ekranla karşılaşıyoruz. Sosyal bilgiler öğretmenliği yazıyor. Bu yazan kısma tıklayıp çeşitli açılan alanlardan EF, GK, EF, MB'leri buluyoruz. Dersimiz neydi? Atatürk İlke İnkılap Tarihi Genel Kültür Zorunlu dersiydi. Bunun için genel kültür zorunlu seçeneğini seçtik. Burada öncelikle tüm dersleri listele diyoruz. Tüm dersleri listele demezsek diğer şubeleri göremeyiz. Kontenjanı göster diyoruz. Bakın bütün grupları burada görebiliyorsunuz. Bir sonraki grup sayfaya geçmek için 2'ye tıklıyoruz. Bir sonraki için 3'e. Şimdi hangi dersi seçecektik? Bilişim Teknolojileri dersi için Sosyal Bilgiler Öğretmenliği C ve D şubesini seçecek. Hemen geri dönüyoruz. Bilişim Teknolojileri. Evet, C'yi buluyoruz. C şubesi veyahut da D şubesi. D şubesine tıklıyorum. Evet, Bilişim Teknolojileri D şubesine kaydımızı yaptık. Tekrar dönüyorum. Sırada hangi dersimiz var? Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi. Sosyal Bilgiler Öğretmenliği öğrencileri A şubesini seçecekmiş. Tekrar buraya geliyorum. Genel Kültür Zorunlu klasöründen tekrar burayı tıklıyorum. Sosyal Bilgiler yazan yeri. Buradan EF üzerinden Genel Kültür Zorunlu klasörüne giriyorum. Tüm dersleri listele diyorum. Atatürk İlke İnkılap Tarihi dersinin A şubesini burada arıyorum.
Evet, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi A şubesini burada gördüm. Şayet burada ilerleyen sayfalarda OSD ya da başka kodlu dersler görürseniz bu derslere sakın ola tıklamayın. Bu derslerin sizlerle alakası yok. Sizler sadece EFGKZ kodlu dersleri seçeceksiniz. Yabancı dil, Türk dili, Atatürk İlke İnkılap Tarihi ve Bilişim Teknolojileri. A'ya da tıkladım. A dersini de aldım. Üçüncü dersimiz Türk dili. Sosyal Bilgiler Öğretmenliği öğrencilerinin E şubesini seçeceğini görüyoruz. Tekrar buradan GKZ'yi seçtik. Tüm dersleri listele dedik. Türk Dili E şubesini bulduk, işaretledik. Benzer şeyi programımızda yer alan eğitime giriş ve eğitim psikolojisi dersleri için de uygulayalım. Bunlar da sizin meslek bilgisi zorunlu dersleriniz kategorisine giriyor. Buradan da MBZ klasörünü seçiyoruz. Tekrar buradan geliyoruz. Meslek bilgisi zorunlu klasörüne. Bir öncekinde genel kültür zorunluya girmiştik. Burada meslek bilgisi zorunlu klasörüne giriyoruz. Tüm dersleri listele diyorum. Size dağıttığımız Word dosyasında eğitime giriş dersiyle ilgili bir kısıtlama olmadığından eğitime giriş dersini herhangi bir şubeden seçebilirsiniz. Ben şurada A şubesine kaydı yapıyorum. Aynı şekilde eğitim psikolojisi dersinin de kaydını yapalım. Meslek bilgisi zorunlu. Tüm dersleri listele dedik. Buradan eğitim psikolojisi dersinin şubesine kayıt yaptık. Programınızda yer alan alan eğitimi derslerinizde onlar zaten kolay bir şekilde ana sayfanızda direkt karşınıza çıkmakta. Arkadaşlar gördüğümüz gibi klasöre kaydettiğimiz dersler burada yan tarafta çıkıyor. MBZ ve GKZ kodlu dersler yan tarafta çıkıyor. Alan dersleriniz zaten burada yer alıyor. Bunlara tıkladığınızda direkt bir şekilde görebiliyorsunuz.
Birinci sınıfların ders kayıtları bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci ve üçüncü sınıfta okuyan arkadaşlar için genel bir bilgilendirme yapacağız. Şimdiki öğrencimiz Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Öğretmenliği öğrencisi Gamze Bahalı. Gamze BÖTE'de okuduğu için hemen BÖTE'nin PDF'ini açıyoruz. Gamze 3. sınıf öğrencisi. Alması gereken dersleri hemen burada görüyoruz. Meslek bilgisi zorunlu kategorisinden sınıf yönetimi, eğitimde etik ve ahlak ve etik dersi ile zorunlu alan eğitimi zorunlu derslerinden eğitimde modelleme ve tasarım gibi dersler var. Hemen buraya geldiğimizde zaten alan eğitimi dersleriniz kolay. Bunları direkt ana sayfanızdan, ders seçim ekranının ana sayfasından direkt tıklayıp alabiliyorsunuz. Gamze'yi A şubesine hemen ekledik. Bu dersler bu şekilde. Sınıf yönetimi dersi alacaktı. 3. sınıf öğrencisiydi. Word dosyamıza gelip 3. sınıflarla ilgili şubelendirmenin olup olmadığını kontrol ediyoruz. Herhangi bir şubelendirme yok. Yani Gamze sınıf yönetimi dersini istediği şubeden seçebilir. Meslek bilgisi zorunlu kategorisinde yer aldığı için MBZ klasörünü açıyoruz. Buradan hemen Eğitim Fakültesi Meslek Bilgisi Zorunlu klasörüne giriyoruz. Tüm dersleri listele dedik. Hemen önümüzde sınıf yönetiminin A şubesi çıktığı için bunu hızlıca seçiyoruz. Zorunlu derslerimiz bu şekilde. Bir de hemen seçmeli dersleri de göstereyim. Üçüncü sınıf olduğu için bir tane meslek bilgisi seçmeli, bir tane genel kültür seçmeli, bir tane de alan eğitimi seçmeli alması gerekiyor Gamze arkadaşımızın. Hemen seçmelilerin de nasıl seçileceğini görelim. Meslek bilgisi seçmeli klasörüne giriyoruz. Meslek bilgisi seçmeli dersi almak için. Buradan Eğitim Fakültesi Meslek Bilgisi seçmeli derslerini açıyoruz. Tüm dersleri listele diyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, eğer bir dersin karşısında öğretim elemanı yoksa kontenjanlarını da tıkladığımızdaki göreceğiz. O ders açık değil demektir. Onun için dersin karşısında öğretim elemanının yazdığı ve kontenjanı açık olan dersi. Evet, Gamze için en üstte yer alan eğitim antropolojisi seçmeli dersini ekliyoruz. Bir tane de genel kültür seçmeli ekleyelim hızlıca.
Buradan hemen Eğitim Fakültesi Genel Kültür Seçmeli klasörüne giriyoruz. Tüm dersleri listele diyoruz. Daha sonra kontenjanını göster diyoruz. Yine benzer şekilde hocası ve kontenjanı olmayan dersi seçmiyoruz. Hızlıca Kültür ve Dil şubesini en üstte olduğu için seçiyoruz. Burada ilerleyen sayfalarda dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Başka bölümlerin başka derslerini, OSD'leri, özellikle ikinci sınıf öğrencilerinin alması gereken OSD'leri görüyoruz. Bu dersleri sadece ikinci sınıf öğrencileri alacak. OSD dersini her dönem bir tane olacak şekilde toplam 2 tane alacaksınız. Bunu unutmayın. Biz hemen Gamze'ye genel kültür seçmelisini ekleyelim. Son olarak da alan eğitimi seçmelisine hemen bakalım. Alan eğitimi seçmeli ders havuzu zaten kendi bölümünde. Buradan bir tane dersi de ekledik. Genel hatlarıyla nasıl seçildiğini gördüğünüz her klasörün içerisinde hangi dersi seçtiğimiz zaten gözüküyor. Diğer dersleri de ekleyerek kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Evet, 4. sınıf öğrencilerinin kayıtlarıyla da ilgili kısaca hemen bilgi verelim. Kaydını yapacağımız öğrencimiz 4. sınıf öğrenci, sınıf öğretmenliği öğrencisi Ece. Ece'nin alması gereken dersler için hemen hızlıca PDF'ine bakalım. PDF'de görüldüğü üzere öğretmenlik uygulaması bir dersi var. Özel eğitim ve kaynaştırma dersi var. Müzik öğretimi, ilkokulda yabancı dil. Bir tane meslek bilgisi seçmeli, bir tane alan eğitimi seçmeli. 4. sınıf arkadaşlarımızın dikkat etmesi gereken konu, 4. sınıfta genel kültür seçmeli dersi yok. Dikkat ettiyseniz genel kültür seçmeli dersleri 4 tane ve artık 4. sınıf öğrencilerimiz genel kültür seçmeli dersi seçmiyorlar. Genel kültür seçmeli dersleri 2 ve 3. sınıflar için. Hemen Ece'nin kayıtlarını da yine yapalım. Word dosyamıza geri dönüyoruz. 4. sınıf öğrencileri için gruplandırma olup olmadığını kontrol edelim. 4. sınıf öğrencileri özel eğitimde kaynaştırma dersi için sınıf öğretmenliği öğrencilerinin B şubesini seçeceğini görüyoruz. Durumda hemen meslek bilgisi zorunlu klasörüne giriyoruz. Eğitim Fakültesi meslek bilgisi zorunlu. Tüm dersleri göster diyoruz.
Özel eğitim ve kaynaştırma B şubesinin burada olduğunu görüyoruz. Sınıf öğretmenliği öğrencileri B şubesi seçmesi gerektiği için hemen bu dersi buraya ekledik. Ana derslerini zaten sayfa üzerinden ekliyoruz. Bu da buradan ekledik. Ve son olarak yine bir tane örnek meslek bilgisi seçmeli dersini seçelim. Ve son olarak yine bir tane örnek olması açısından meslek bilgisi seçmeli dersi hemen ekleyelim. Meslek bilgisi seçmeliyi bulduk. Dördüncü sınıf öğrencisi arkadaşlarım, daha önce yaptığım uyarıyı tekrar edeyim. Bazı arkadaşlarımız geçmiş dönemlerde hangi dersi aldığını unutabiliyor. Lütfen almış olduğunuz dersi almayın. Toplamda 6 farklı meslek bilgisi seçmeli dersi almanız gerekiyor. Eğer bir dersi 2 defa almışsanız almış olduğunuz ders sayısı 5 olacağı için mezun olamazsınız. Lütfen bu konuya özen gösterin. Almış olduğunuz dersi almayın. Hemen burada Ece için rastgele bir ders olan eğitimde proje hazırlama dersini ekledim. Bu şekilde almanız gereken dersleri alıp kaydınızı bitirebilirsiniz arkadaşlar.